Çok teşekkür ederim.
Kırmayıp geldiğiniz için de biz teşekkür ederiz. Ee, dediğim gibi yarın sekiz Mart, e, hani evet her gün bu mücadelenin içerisindeyiz e, kadınlar olarak ama sekiz Mart deyince böyle ayrıca bir e, farklı bir heyecan duyduğumuzu en azından Nil olarak söyleyebilirim. E, neler yapıyorsunuz, sekiz Mart özel hazırlıklarınız neler, onları da soracağım ama şimdi yaşadığımız bir sürü sorun, problem var. Yani Türkiye'de de özellikle e, kadın meselesi e, çok gündemde. E, ama olumsuz anlamıyla çok fazla gündemde. E, iki bin yirmi beş yılında iktidar aile yılı ilan etti. Aslında buradan başlarsak, e, çünkü onların, e, yani iktidarın, bu ülkeyi yönetenlerin böyle bir kutsal aile, kadını e, toplumda ve ailede işte orada konumlandırdığı yer itibariyle belki de bu sorunların e, tamamını yaşıyoruz. E, dün de çok böyle sıcak da bir <laughs> gelişme oldu. E, RTÜK'tü sanırım. L G B T artılarla mücadele yılı ilan etti. İşte bir yanda kadınlara yönelik şey bir, ve aileye yönelik adımlar, çabalar, diğer, diğer yanda L G B T artı nefretinin her gün katmerleniyor olması. Neler söylersiniz bunlarla ilgili?
Bunların hepsi suni gündemler. Yani esas meseleyi maskelemek için oluşturulmuş gündemler. Çünkü patriarkanın bir derdi var, güç, iktidar e, ve buna ilişkin olarak da hedef olarak kadınları, L G B T'leri hedef olarak göstermiş durumda. Bu ülkenin gerçek gündemi ailenin yok oluyor olması, ahlakın elden gidiyor olması, yozlaşmak değil. Bu ülkenin gerçek gündemi yoksulluk, bu ülkenin gerçek gündemi enflasyon, bu ülkenin gerçek gündemi e, ücretlerini alamayan işçiler, e, sendikaların mücadelesini verdiği grevler. Bu ülkenin gerçek gündemi evine ekmek götüren insanların mücadelesi ve ödenemeyen kiralar. Dolayısıyla bütün bunları maskeleyebilmek, başarısız iktidar yönetiminin sonuçlarını maskeleyebilmek için suni gündemler oluşturuluyor. Bunlar ilk defa karşılaşılan şeyler değil. Yani ne kadar yüreklere su serper bilmiyorum ama bir tek bizim ülkemizde yaşanan şeyler de değil. İspanya'da da aynı durum yaşanıyor, Fransa'da da aynı durum yaşanıyor. Şu an evet hedefte bizler varız ama hedef tahtasında olmaya çok alışkınız. Ee, öldürülüyoruz, öldü, öldürülmeye devam ediyoruz. Sokaklarda yalnız olmadığımızı gördüğümüz bir günde, bir, günlerden bir tanesi de sekiz Mart. Özellikle feminist gece yürüyüşü bu anlamda politik mesaj olarak sokakları da, meydanları da, geceleri de terk etmediğimizin çok önemli mesajı diye düşünüyorum.
Ee, yani parti olarak e, <laughs> neler e, yapıyorsunuzu sormadan önce e, merak ettiğim bir şey de var. Şimdi biraz İzmir özelinde konuşmak isterim açıkçası. Ee, yani İzmir işte çok laik bir şehir, işte demokrasinin başkenti vesaire olarak görülüyor ama e, bugün baktığımızda e, kadın cinayetlerinin en yüksek olduğu üçüncü e, şehir. E, işte keza kadına yönelik şiddet de e, aynı şekilde. Çok fazla böyle e, vakalarla e, anılan bir şehir. E, Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Bir önceki sorunuzu da tamamlayarak buna değineyim isterseniz. Aile yılı ilan edilmesini de buraya bağlayacağım.
Hı hı.
Burada önemli olan bir nokta var. Yani aslına bakarsanız iktidar küçük ailelerle, daha doğrusu iktidar küçük mikro iktidarlarla birlikte yönetim anlayışını her zaman için benimsemiştir.
Hı hı.
Ailede, çizilen ailede, tabii bu makbul aile adını verdiğimiz, işte erkeğin evin reisi olduğu, kadının o kadar da işte kocasına çok karşı gelmediği, çok ekonomik özgürlüğünün olmadığı, mümkünse işte bu döngüye su taşıyabilmek için en az üç çocuk yaptığı, eve hapsolduğu bir sistemden bahsediliyor.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla kadın hareketinin özgürleşmeci, mücadeleci tavrı ya da L G B T hareketinin başka bir ailenin de mümkün olduğunu resmettiği tablo iktidarı rahatsız ediyor. Çünkü kontrolü elden kaçırıyor. E, verdiğiniz veri de önemli bir veri. E, hakikaten Türkiye'de en fazla boşanmanın olduğu şehir İzmir ve en düşük boşanmanın olduğu yer Hakkari.
Hı, evet.
Şimdi bu değerlendirmelere bu şekilde baktığınızda şu sonuca varabilirsiniz. Hakkari'deki evlilikler çok mutlu evlilikler, İzmir'deki evlilikler çok mutsuz evlilikler. Ancak bu yanlış bir veri. Çünkü sosyolojinin de işin içerisine girdiği, başka bilim kollarının da işin içerisine girdiği yerde bize başka bir sonuç ortaya çıkıyor. O da nedir şu? Hakkari'deki kadınlar ekonomik güçsüzlükle mücadele ettikleri için ya da oradaki toplum baskıları parantez içerisinde e, ailesinin ona sen gel ama çocukların gelmesin ya da benden boşanırsan seni işte öldürürüm.
Hı hı.
E, küçük yerler, sokakta adım atamazsın, dul kadın olma baskısı, geçinememe, bugüne kadar hiçbir okutulmamış, çalıştırılmamış, bütün bunların baskısıyla insanlar adalete erişim mekanizmasına o kadar da kolay erişemiyorlar.
Tabii.
Ama İzmir, hakeza tabii ki İzmir'e sadece Alsancak'tan ve Bostanlı'dan bakmamak gerekiyor. İzmir'i sadece buralar temsil etmiyor. Ee, İzmir'in yoksul kentleri de, e, yerleşimleri de var. Ee, Bütün buralara baktığımızda İzmir nispeten daha çok ekonomik özgürlüğü elinde olan kadınlar, daha laikliğin daha çok sirayet ettiği bir yer olduğu için kadınlar daha kolay adalete erişebiliyorlar. Sonuç ortada tabii. Erkekler İzmir'de de Hakkari'de de değişmiyor ama. Değişmeyen tek şey o. Erkeklik her yerde aynı erkeklik. Ee, benim değilsen kara toprağınsın, bir mülkiyet ilişkisi kuruluyor. Yani eşitler arası bir ilişki kurulmuyor da bir evlilikte veya partnerlikte bir mülkiyet ilişkisi kuruluyor.
Hı hı.
Benim değilsen kara toprağınsın deniliyor ve e, genellikle de ölümlerin çoğunluğu boşanma aşamasındaki kadınların başına geliyor. Tehditler yine o şekilde, koruma kararları en çok o zaman aldırılıyor. E, bütün bunlar bize verdiği mesaj, e, Hakkari'de de İzmir'de de e, erkekler aynı zihniyette çoğunlukla e, ama kadınların e, erişim meselelerinde de yine erkeklerin bu davranışları ön-, önemli ölçüde rol gösteriyor.
Hı hı. Yani e, Sosyoekonomik durumu, eğitim durumu ne olursa olsun, işte Hakkari'de de İzmir'de de erkek aynı erkek diyoruz, erkeklik aynı erkeklik diyoruz ya, orada işte iktidarın e, bakış açısı, cezasızlık politikaları, e, çünkü yapanın yanına kar kalan, utanmasalar sırtlarını sıvazlamadıkları kaldı, yani sırtlarını sıvazlayacakları bir durum haline getirdiler çünkü kadın cinayetlerini. E, her gün birden fazla kadının öldüğü haberleriyle uyanıyoruz. Toplumsal olarak da kanıksadık ne yazık ki bence. Yani elbette e, biz kadınlar e, buna alışmadık, alışmak istemiyoruz, yaşamak istiyoruz falan ama toplumsal reaksiyon da bu konuda e, eskisi kadar istenilen düzeyde değil mi? Yani bu soru işaretlerini getirmiyor mu akıllara sizce?
Yani şöyle, en yakın örnekten bahsedeyim. Birkaç gün önce biliyorsunuz bir kadın kayboldu Belgrad Ormanı'nda, Ece Gürel. Herkes sonunun ne olduğunu çok e, net bir şekilde kafasında canlandırdı.
Evet.
Çünkü artık bizi buna alıştırdılar.
Hı hı, hı hı.
Yüksek ihtimalle bir cinsel saldırıya maruz kalmıştır, öldürülüp atılmıştır, gömülmüştür denildi ve e, karşılaştığımız manzara bizi sevinç ve üzüntüyü beraberinde getirdi.
Evet, öyle olmadığını görünce oh be falan dedik.
Olduk.
Yani bu korkunç bir şey, evet.
Ama altından yine başka bir dram çıktı. Yani e, tazminatsız bir şekilde istifaya zorlanması, işten atılması, yine kadının emeğinin, yani her türlü saldırıya her açıdan açık bir durumdayız.
Mobbing evet evet. Hı hı.
Toplumsal muhalefete gelecek olursak ben bunun artık normalleştirildiğini düşünmüyorum. Bence gitgide öfkemiz, kızgınlığımız daha çok artıyor. Ama bir yandan iktidar da sokağa çıkma, toplantı, gösteri ve yürüyüş hakkını, temel hakkımızı kullanma eylemi bakımından fazlaca zorlayıcı tedbirler aldığı için, hakka müdahale eden uygulamalarda bulunduğu için insanlar çekinebiliyorlar sokağa çıkmaktan.
Hı hı.
Ama o duruşma salonlarında yalnız değiliz. Yani pek çok kadın cinayetini, pek çok saldırıyı, pek çok istismar vakasını takip ediyoruz.
Hı hı.
Oralarda hiç yalnız olmadığımızı görüyorum. Ya da sokağa çıkmasına gerek yok ya. Anneannemin gün arkadaşlarıyla dahi konuştuğumda e, mesele net, yani yalnız değiliz. Bizim bunun için gerçekten sadece e, şey değil, e, gözyaşlarımızı sadece kendimizin akıtmasına gerek yok. Bir araya geldiğimizde de öfkemizin her tondan, her renkten aynı olduğunu, herkes için aynı yakıcılıkta olduğunu görebiliyorum. E, ben umutluyum. sekiz Mart'larda daha da umutlu oluyorum tabii. Yani o zaman sokağa çıktığımda örgütlü mücadeleyi biz önemseriz. Yani hem aktivizm yaptığım için hem de e, Türkiye İşçi Partisi'nde tipli kadınlar içerisinde yer aldığım için örgütlü mücadeleyi önemseriz ama oraya örgütsüz de gelen kadınları görmek ya hakikaten derdimizin, meselemizin çok aynı yerden olduğunun bir işareti. E, şu an konuşurken de tüylerim diken diken oluyor. Orada böyle etrafına baktığında yanımdaki arkadaşımı veya kendimi bir gün sonra yaşam, yaşayabileceğini garantisi yok ama benim hakkımı arayacak bir sürü insan var veya bir arkadaşımızın hakkını arayacak bir sürü insan orada varız.
E, son zamanlarda baktığımızda yani İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak bakımından verdiğimiz bir mücadele var. O İstanbul Sözleşmesi de bir günde çıkıldı ama e, tekrar geri kazanacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin imzalanmasına sebebiyet veren olay Nahide Opuz'un yıllar boyunca vermiş olduğu mücadeleydi. Kendisinin ve annesinin vermiş olduğu mücadeleydi. Ve orada avukatları aracılığıyla verdiği mücadele Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ilk kez bir ülkenin aile içi şiddet bakımından üzerine düşen yükümlülüğü yerine getirmediği nedeniyle ihlal kararı verdiği bir olaydı. Avrupa Konseyi bakımından bu büyük bir infial yarattı ve Türkiye sanki hiç bu anlamda fail değilmiş gibi lütfen uluslararası bir sözleşme imzalayalım ve bu da İstanbul'da imzacı, imzayı açalım ve ilk imzalayan da ben olayım dedi ve öyle girilmişti.
Biz olayım, olalım. Hı.
Tabii gelinen noktada iki bin on birde ilk imza atıldı, iki bin yirmi birde çıkıldı. O on yıllık süredeki ikiyüzlülük diyeceğim buna, hiç e, lamicimi yok. E, her şey ortada ama biz sözleşmemizden vazgeçmiyoruz. Çünkü yani yarın sloganım da bu olacak bu arada söyleyeyim. Yasalar sokakta yazılır. E, az önce bahsettiğiniz e, RTÜK'ün bu yılı L G B T ile mücadele yılı ilan ettik. Yani L G B T ile mücadele yılı gerçekten bu ülkenin gerçek gündemi bu mudur? Hı. Bunu düşünmek lazım ve bu kadar çok trans cinayetinin, bu kadar çok nefret suçunun, bu kadar çok ayrımcılık suçunun işlenmesinin nedeni tam da iktidarda olan insanların bu nefreti körüklemesi,
Körüklemesiyle, o dili kullanması.
bu dili kullanmış olması. Burada kimse güvende değil bu söylemler nedeniyle.
Hı hı.
Bunlar ilk defa oluşturulmuş söylemler değil. Bundan yaklaşık dört ya da beş yıl önce de e, Diyanet İşleri Başkanlığı yine aynı şekilde bir nefret propagandasında bulunmuştu. Yine İçişleri Bakanı dönemin Süleyman Soylu bir nefret söyleminde bulunmuştu. Ee, çok sık bir şekilde Cumhurbaşkanı'nın ağzından da bunları duymaya alışkınız. Ee, bu ülkedeki insanların e, bu anlamda can güvenliği yok ve e, yine bununla bağlantılı olarak şeyi söyleyeyim. Biz İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına ilişkin olarak e, Türkiye İşçi Partisi'nin kadın bürosu olması üzerinden İstanbul Sözleşmesi'nden e, çıkılmasına ilişkin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yaptık yakın bir zaman önce. Ve orada da şunu tartıştık. E, evet, biz direkt mağdur değiliz ama potansiyel mağduruz. Daha önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bu konuda vermiş olduğu bir karar vardı. Sezgin Tanrıkulu'nun yürütmüş olduğu. Bizler bir kadın olmak bakımından da potansiyel mağdurlarız. Dolayısıyla bu sözleşmenin e, Cumhurbaşkanlığı kararıyla çekilmesine ilişkin bizim de söz hakkı sahibi olduğumuzu düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi yani L G B T artılardan e, devam ettiğimiz için onlarla ilgili de bir meseleyi e, son günlerde böyle çok konuşulan, tartışılan, e, İzmir'de de keza e, L G B T artı trans cinayetlerinin ne kadar e, fazla olduğunu, artışta olduğunu e, hemen her gün belki e, basına yansıyan haberlerden sizler de biliyorsunuzdur. Şimdi böyle bir nefret var, iktidarın kullandığı nefret dili, işte o nefreti körükleyen tavırları vesaireleri var. Bir de bunları yasalarla da e, ne diyorlar, pekiştirmek istiyorlar. E, bu nefreti böyle kalıcı hale getirip e, bak bu çok kötü bir şey. E, eğer ki buna yanaşırsan, desteklersen, savunursan ya da bunlardan biri olursan e, keserim cezayı, e, ayağını denk al e, tehditleri var. E, haberleri e, olmayan izleyiciler için ben çok kısa üstünden e, geçeyim konunun. E, detaylarını size soracağım, nedir ne değildir diye. L G B T artılar için bir yasa tasarısı var. İşte meclisten geçmedi ancak konuşuluyor. Ee, örnek veriyorum, erkek gibi giyinirse, biyolojik cinsiyetine aykırı olduğu için bir kadın erkek gibi giyinirse, saçlarını erkek gibi kısa keserse bir yılla üç yıl arası hapis cezasıyla cezalandırılabileceği konuşuluyor. Nedir bu? Ne amaçlanıyor? Altında yatan sebepleri hepimiz biliyoruz ama.
Şunu söyleyeyim, e, direkt bir yasa tasarısı teklifi şu an resmi olarak yok. Bu e, e, şu anda e, bir haber kanalının Adalet Bakanlığı'ndan aldığını iddia ettiği bir tasarı.
Torba yasanın içerisinde mi yer alıyor? Peki. Hı hı. Hı hı.
Henüz resmi bir şey yok. Nereden biliyorum?
Hı hı.
Biz bu meseleyi çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Türkiye İşçi Partisi olarak e, geçtiğimiz günlerde M Y K düzeyinde bir toplantı aldık ve e, vekillerimizden Serra Kadıgil'in de, e, Erkan Baş'ın da, Ahmet Şık'ın da ifade ettiği üzere henüz komisyona böyle bir yasa tasarısı gelmemiş.
Hı hı.
Ama bu gelmemesi gelmeyeceği anlamına gelmiyor.
Hı hı. Hı hı. Anlamına gelmiyor.
Çünkü Türkiye'de çok alışkınız bir gecede geçen torba yasalara.
Hı hı.
Bu da bir torba yasa. Sadece L G B T'lere yönelik değil, trafik suçlarına ilişkin, işte C M K'ya, infaz düzenlemesine ilişkin ve hatta e, vergi alacaklarına ilişkin de düzenlemeler içeriyor bu uygulama.
Hı hı.
Şu an e, önerdikleri yasa tasarısı. Burada kanun diliyle konuşuyorum. E, cinsiyet değişikliği e, başlığı altında medeni kanunda yine yapılan değişiklikler, yapılması teklif edilen değişiklikler var. Ama hakikaten de en e, gülüncü, en akıl almazı herhalde bir hukukçu yazmamıştır diye düşünüyoruz bu metni. E, biyolojik cinsiyetine aykırı, özendirici davranışlarda bulunan veya özendiren kişiye bir hapis cezası verilmesi. Bu o kadar geniş bir kavram ki sizin de ifade ettiğiniz gibi sadece bir vestiyer değişikliğinin dışında bir sanat e, ürününün dahi cezalandırılabileceği ve bunun yasaklanabileceği anlamına geliyor. Ama bizler biliyoruz ki saçını kısa kestiren kadınlar olmayacak burada hedef. Bu yasa tasarısı geçtiği zaman diyecekler ki yok canım ya, seninle ilgili değil bizim sorunumuz. Senin pantolon giymenle ilgili değil. Bak o ötekisi, o biyolojik cinsiyetine aykırı davranın kendisi diyecekler. Bunu çok iyi biliyoruz ve bu tehlikenin farkındayız ve buna karşı mücadele ediyoruz. Bizim hazırlığımız var. Ola ki bu yasa tasarısı geçerse yapacağımız başvurular, bu, bu konuda hukuk büromuz oldukça yoğun mesai harcıyor. Her bir alana ilişkin olarak değerlendirmelerde bulunuyoruz. Biz hazırlıklıyız.
Hı hı.
Umarız geçmez çünkü bir hukuk fecaati. Öyle ki üreme yeteneğinden sürekli yoksun bulma şartını arıyor cinsiyet değişikliği için. Halbuki bunu iki bin on yedi yılında Anayasa Mahkemesi iptal etmişti bu maddeyi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Buna rağmen yapılması iki anlama geliyor. Bu yasa değişikliğini, yasa tasarısını hazırlayan kişi ya hukuk bilmiyor ya da bir kez daha Can Atalay'ı Anayasa Mahkemesi kararına rağmen serbest bırakmadıkları gibi Anayasa Mahkemesi kararlarını bir kez daha tanımadıklarını alenen ilan ediyorlar.
Tanımıyorlar.
Bu anlama geliyor diye düşünüyoruz.
Ee, yani diyorum ya, çok fazla sorunla, problemle e, boğuşuyoruz bence toplum olarak, yurttaşlar olarak. Ee, işte bir asıl gündem var sizin e, programın başında bahsettiğiniz ekonomi. İnsanlar bildiğiniz açlıkla sınanıyor ama bir tarafta da böyle toplumsal sorunlar, e, sıkıntılar yaşıyoruz. E, aynı zamanda e, siyasetle uğraşıyorsunuz bu konularda, e, siyasi alanda da mücadele veriyorsunuz avukat olmanızın haricinde. Türkiye İşçi Partisi'nde neler yapıyorsunuz, ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Tipli kadınlardan öncelikle birazcık bahsetmenizi isteyeceğim. Çünkü hem İzmir'de hem de Türkiye'nin birçok noktasında e, çok aktif şekilde reaksiyon gösteren, e, irade sergileyen e, bir kesim aslında e, tipli kadınlar. E, biraz oradan bahsederek başlarsanız çok sevinirim.
Tipli kadınlar olarak yani hayatın her alanındayız, öyle söyleyeyim size.
Hı hı, hı.
Yani İzmir yerelinde de böyle bu, başka bir yerde bir tip oluşumu varsa orada da böyle.
Hı hı, hı.
Bir kere pazarları geziyoruz, standlar kuruyoruz, dokunabildiğimiz kadar çok kadına dokunuyoruz, dinliyoruz. Oldukça fazla kendi içimizde paneller gerçekleştiriyoruz, dışarıya açık. Bilinç yükseltme çalışmaları yapıyoruz. Kadın emeğinin ön planda olduğu kooperatiflerle iletişim kuruyoruz. Kreş meselesi bizim öncelikli sorunumuz. Yani hakikaten bu ülkedeki sığınma evleri ve kreşler ciddi sorunlar.
Hı hı.
Çünkü şiddete maruz kalan kadınların ya da herhangi bir şekilde hayatta barınabilmek için mücadele veren kadınların ciddi eksikliğine ihtiyaç duyduğu yer e, sığınma evleri ve kreşler. Yani benim de kendim de bir siyasetin içerisinde yer alabilmem, avukatlık yapabilmem için e, iki tane çocuğum var.
Hı hı.
E, onlar için de e, Ne yazık ki mahallemizde uygun kreşler, herkesin erişebileceği kreşler olmadığı için ben de annemden, teyzemden, anneannemden, kız kardeşimden, kayınvalidemden yardım alıyorum.
Hı hı.
Yine bakın saydığımın hepsi kadın, kadın.
Hepsi kadın.
Yani şimdi izliyorlarsa üzülmesinler ama hani babam şey demiyor ya da kayınpederim, ya sen e, hadi işe git de ben bakayım çocuklara gibi olmuyor. Tabii yardımcı oluyorlar ama yine bir kadının çalışabilmesi için bir kadın emeğine ihtiyaç duyuluyor. Biz bunu sosyoekonomik durumu veya sosyal statüsü ne olursa olsun bütün kadınlarda gözlemliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. Daha önce bu konuya ilişkin Bayraklı Belediyesi'nin kadın sığınma evini kapatmasına ilişkin olarak da eylemlerde bulunmuştuk. Yine aynı şekilde işten çıkarılan işçiler için de yine bu mesele gündemli de İzmir Büyükşehir Belediyesi önünde de toplantılar gerçekleştirdik.
Hı hı.
Biz tipli kadınlar olarak kadın cinayetlerini, mobbingi, cinsel tacizin her türlüsünü e, takipçisi oluyor. Arkadaşlarımız adına hukuki destekte bulunuyor ve e, ona sadece hukuki anlamda değil manevi olarak da dayanışma ve direnç göstermeye çalışıyoruz bütün olumsuzluklara karşı. Yaptığımız çalışmalar bunların dışında yine e, diğer şehirlerde de farklılık gösterse de en amaç, yani en önceliğimiz tabii bir Sol Sosyalist Parti içerisindeyiz ama Sol Sosyalist Parti içerisinde de yine kadın mücadelesi Sosyalist Hareket'in çok sonrasında tanıştığı bir mücadele diyebiliriz herhalde. Bu çok yanlış bir cümle olmaz. E, bu anlamda da kendi yoldaşlarımızın da bilinç yükseltmesine e, yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Onu da eklemiş olayım.
Evet, Türkiye İşçi Partisi geçtiğimiz e, seçimlerde e, özellikle İzmir'de böyle e, çok fazla ne derler heyecan yaratan bir partiydi. E, zaten hani aldığı oy oranıyla bunu kıyaslamak doğru değil ama e, oradan da e, yurttaşta ne kadar karşılığının olduğunu da görebildik. E, bundan sonraki süreçte hani yani var mı sadece tipli kadınlar olarak değil parti olarak da ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz onu da merak ediyorum açıkçası.
Yaptıklarımız, yapacaklarımızın bence zaten işareti geçtiğimiz yerel seçimde de genel seçimde de en fazla kadın aday çıkartan parti bizdik.
Ya hem yaptıkları heh. Hı hı. Hı hı hı.
Dolayısıyla bu bizim bu konuda ne kadar samimi ve hatta başarıya götüren yolun da buradan geçtiğinin bir işareti. İzmir'de sevgili İrfan Değirmenci birinci sıradaydı ve halkın çok sevdiği, çünkü hakikaten bütün cinsel e, yönelim, cinsiyet kimliklerinden bağımsız olarak kendisi e, cinsel yönelimi zaten açıkladı bu konuda. E, herkesin samimiyetini ve güvenilirliğini kazanmış birisidir.
Hı hı.
Burada çok büyük sevgiyle karşılaştık. E, seçim döneminde de zaten çok küçük bir, çok küçük bin bin beş yüz e, kadar bir oyla e, Vekil olamadı İrfan ama bizim için sadece meclis değil mücadele alanı.
Evet, çok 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 küçük. Hı hı.
E, şu an İrfan da, İrfan Değirmenci de sevgili İrfan Değirmenci L G B T büromuzda e, bizimle birlikte çalışmalar yürütüyor, raporlamalar yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim için evet mecliste dört seçilmiş vekilimizin biri cezaevinde olsa da orada üç kişi olsalar da arkasında hakikaten oldukça fazla insan var. Siyaseti birlikte üretiyoruz, danışıyoruz. Onlar da bizden fikir alıyorlar. Ee, tabii ki daha çok mecliste vekilimiz olsa ve daha güçlü, dirayetli olsak çok daha iyi olur. Çünkü şu an mevcutta üç kişiyle bile Türkiye'de gündem belirliyoruz. Ee, birçok yere işaret ediyoruz. Sayının artması elbette ki herkese daha da büyük heyecan ve moral verecektir. Bundan sonrasında da böyle olacağını düşünüyorum. Tabii ben e, genel merkez e, politikalarını belirleyen birisi değilim ama öyle olacağını ümit ediyorum.
Hı hı. Hı hı. E, programın böyle yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hani, e, dediğim gibi yarın sekiz Mart, e, binlerce kadın yarın alanda olacak. E, haklarımızı, taleplerimizi e, alanlardan dile getireceğiz. E, sizin de böyle yarına dair bir çağrınız, mesajınız, bizi izleyenlere e, söylemek istedikleriniz varsa onları da e, alalım.
Valla ikonik bir çağrı olacak ama çıkın çıkın gelin anacım <laughs> diyeceğim. Ee, yani hakikaten yarının coşkusu çok büyük. Ee, Feminist gece yürüyüşü de olacak. Ee, Leman Kültür'ün orada saat on sekiz otuzda buluşulacak ve hep birlikte yürüyeceğiz. Ee, sonra birbirimizi buluruz belki bir yerlerde eğleniriz. Ee, hep birlikte oluruz. Ee, ben bir kez daha yarını yasalar sokakta yazılır sloganıyla davet etmiş olayım. Çünkü bütün bu bahsettiğiniz her şey e, sokak olmadan yazılabilecek şeyler değil ve bugüne kadar kadın mücadelesinin e, önemli anlamsal günlerinden birisi olan sekiz Mart'ta sokaktaki eylemde, e, fabrikalarda başlatılan direnişle kazanılmış bir gündü. E, seçme hakkı gibi, seçilme hakkı gibi, e, diğer kazandığımız bütün medeni kanundaki haklar gibi hepsi sokakta kazanıldı e, ve sokaktan vazgeçmeyelim diyeceğim.
Ağzınıza sağlık diyorum ben de. Ee, iyi ki geldiniz. Ee, Tipli Kadınlardan e, Avukat Sena Yazıbağlı Selanik bizlerle birlikteydi. Hem e, İzmir özelinde konuştuk kadın mücadelesini, e, kadınların, L G B T artıların e, mücadelesini. Hem de Türkiye İşçi Partisi olarak, e, tipli kadınlar olarak e, neler yaptıklarından bahsetti bize. E, yarına e, çağrı yaptı. Ç- çıkın çıkın gelin diyerek e, tüm kadınları e, yarın alanlara davet etti. E, bizler de bu çağrıyı yinelemiş olalım. E, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.